Kıymetli basın mensupları, Millî Savunma Bakanlığı Haftalık Basın Bilgilendirme Toplantısı'na hoş geldiniz. Bakanlığımızın tüm birlik ve kurumları, devletimizin bekası, halkımızın huzur ve güvenliği için gerçekleştirdiği görev ve faaliyetlerine başarıyla devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin ülkemiz ve bölgemizin güvenlik ve istikrarına yönelik terör tehdidini tamamen ortadan kaldırmak için kaynağında sürekli ve kapsamlı olarak Irak ve Suriye'nin kuzeyinde gerçekleştirdiği terörle mücadele operasyonlarıyla son bir haftada 57 terörist etkisiz hale getirilmiştir. Böylece bu yıl içerisinde etkisiz hale getirilen terörist sayısı 278 olmuştur. Yine geçtiğimiz hafta içerisinde 3 PKK'lı terörist daha teslim olmuştur. Teröristler için tek çıkış yolunun Türk adaletine teslim olmak olduğunu bir kez daha vurguluyoruz. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde devam eden arama tarama faaliyetleri kapsamında teröristlerin kullandığı çok sayıda bölümü bulunan bir mağara tespit edilmiş, ele geçirilen muhtelif malzeme kullanılamaz hale getirilmiştir. Bu vesileyle 23 Ocak'ta Pençe Kaplan Operasyonu bölgesinde şehit olan kahraman silah arkadaşımız İstihkam Astsubay Üst Çavuş Ufuk Akıncı'ya bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Kaçakçılığın, yasa dışı geçişlerin engellenmesi ve terörle mücadele etkinliğini arttırması kapsamında alınan etkin ve yüksek emniyet tedbirleriyle en üst seviyede güvenliğin tesis edildiği hudutlarımızda son bir haftada yasa dışı yollarla geçmeye çalışan biri terör örgütü mensubu olmak üzere 95 şahıs yakalanmış, 817 şahıs ise hududu geçemeden engellenmiştir. Böylelikle 1 Ocak'tan bugüne kadar hudutlarımızdan yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 415, hududu geçemeden engellenen kişi sayısı da 5947 olmuştur. Birçok coğrafyada başarıyla görev yapan Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, dünya güvenliği, barış ve istikrarına önemli katkılar sağlamayı da sürdürmektedir. Bu vesileyle Türk askerinin Kore Savaşı'nda elde ettiği zaferin 74. yıl dönümünde aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle yad ediyor. Hayattaki gazilerimize sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Yine 29 Ocak Milli Direniş ve Toplumsal Dayanışma Günü dolayısıyla Batı Trakya Türk'ü soydaşlarımızın haklı mücadelelerinde daima yanlarında olduğumuzu vurguluyor. Mücadelenin öncü ismi Doktor Sadık Ahmet'i bir kez daha rahmet ve saygıyla anıyoruz. Değerli basın mensupları, uzun yıllar baskı ve zulüm yönetimi altında kalan ve halen topraklarının bir kısmı terör örgütleri tarafından işgal edilmiş durumda olan Suriye'de, Suriye'nin idari ve coğrafi bütünlüğü ile ülkemiz ve bölgemizin barış ve huzuruna kasteden, başta PKK-PYD, YPG, SDG ve DAEŞ olmak üzere tüm terör örgütlerine karşı önleyici ve yok edici tedbirler almaya devam edeceğimizi, Bölgede hiçbir terör oluşumuna ve oldu bittiye izin vermeyeceğimizi, Suriye'nin savunma ve güvenlik kapasitesinin arttırılması ile Suriyelilerin gönüllü, güvenli ve saygın bir şekilde dönüşlerinin sağlanması yönelik çalışmalarımızı yeni yönetimle yakın işbirliği içerisinde sürdüreceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Bu kapsamda bakanlığımızdan bir heyet dün teknik görüşmelerde bulunmak üzere Suriye'ye ziyaret gerçekleştirmiştir. Türkiye olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Suriye halkının yanında olmaya devam edeceğiz. Öte yandan Lübnan'da ateşkesin uzatılmasından memnuniyet duyuyor, ateşkesin uygulanmasını ve İsrail'in ateşkes kapsamında sorumluluklarını yerine getirmesini bekliyoruz. Ayrıca Hamas ile İsrail arasında varılan ateşkesin tüm aşamalarının hayata geçirilmesi, Gazze halkının evlerine rahat ve güvenli bir şekilde dönüşlerinin sağlanması ve insani yardımların Gazze'ye kesintisiz olarak ulaştırılması gerekmektedir. Her fırsatta vurguladığımız gibi bölge istikrarı için ateşkesin kalıcı hale gelmesi ve 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan egemen, bağımsız ve coğrafya bütünlüğüne sahip Filistin devletinin kurulması şarttır. Kıymetli basın mensupları, Sayın Bakanımız 23 Ocak'ta Sayın Genelkurmay Başkanımızın resmi davetlisi olarak Türkiye'ye gelen Libya Genelkurmay Başkanı'nı ve İKBY Peşmerge Özel Kuvvetler Komutanı'nı, 24 Ocak'ta Pakistan'ın Ankara Savunma ve Hava Ateşesi ile Umman'ın Ankara Büyükelçisini, 25 Ocak'ta ise Kara Kuvvetleri Komutanımızın resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen Azerbaycan Kara Kuvvetleri Komutanı'nı kabul etmiştir. 27 Ocak'ta Jandarma Genel Komutanımızı ve Jandarma Genel Komutan Yardımcımızı ziyaret eden Sayın Bakanımız dün de Mozambik Büyükelçimizi kabul etmiştir. Sayın Genelkurmay Başkanımız 23 Ocak'ta Libya Genelkurmay Başkanı ve beraberindeki heyet ile görüşme gerçekleştirmiş, 24 Ocak'ta Azerbaycan Kara Kuvvetleri Komutanı'nı kabul etmiştir. 23 Ocak'ta resmi davetlisi olarak ülkemizde bulunan Azerbaycan Kara Kuvvetleri Komutanı'nı ağırlayan Sayın Kara Kuvvetleri Komutanımız, mevkidaşı ile birlikte askeri işbirliği ve koordinasyonun artırılması kapsamında 24 Ocak'ta Kilis Çıldıroba'da 6. Kolordu ve Müşterek Özel Görev Kuvvet Komutanlığı ile Şehit Mehmet Hudut Karakolu'nda incelemelerde bulunmuş. 28 Ocak'ta Japonya Öz Savunma Kuvvetleri Komutanı ve beraberindeki heyeti ağırlamıştır. Milli Savunma Bakan Yardımcımız Musa Heybet ise 23 Ocak'ta bakanlığımıza bağlı ASFAT'ın Kazakistan'daki faaliyetlerinin geliştirilmesi amacıyla İstanbul'da Kazakistan Başbakan Yardımcısı, Ulaştırma Bakanı ve Ulaştırma Bakan Yardımcısı ile bir araya gelmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz halihazırda yürüttüğü tüm operasyonları ve görevleriyle eş zamanlı olarak eğitim ve tatbikat faaliyetlerini de aralıksız sürdürmektedir. Bu kapsamda birleşik ve müşterek fiili atışlı tatbikat olarak birliklerin derin kar ve şiddetli soğuklarda muharebe imkan ve kabiliyetlerini denemek ve eğitim seviyelerini geliştirmek amacıyla 20 Ocak'ta Kars'ta başlayan dost ve müttefik ülke unsurlarının da katıldığı Kış 2025 tatbikatı başarıyla devam etmektedir. Söz konusu tatbikatın seçkin gözlemci günü 5 Şubat'ta gerçekleştirilecektir. Almanya'da düzenlenen Dynamic Mirage 2025 NATO Deniz Eğitimi Simülasyon Tatbikatı devam etmektedir. 31 Ocak 4 Şubat tarihleri arasında Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Butrunti ile Fransa Deniz Kuvvetleri'ne ait Capricorn gemileri tarafından İzmir'e, Fransa Deniz Kuvvetleri unsuru Komandant Birot tarafından Antalya'ya liman ziyaretleri yapılması planlanmaktadır. TCG Kemal Reis tarafından ise NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2 görevi kapsamında 6-9 Şubat tarihleri arasında Selanik Yunanistan'a liman ziyareti gerçekleştirilecektir. Somali Deniz Görev Grubu'nda yer alan TCG Gökova Fırkateynimiz ve TCG Üsteğmen Arif Ekmekçi Akaryakıt gemimiz ile İspanya Fırkateyni Santa Maria'nın katılımıyla 26 Ocak'ta Hint Okyanusu'nda fiil eğitimler gerçekleştirilmiştir. Ayrıca Somali Deniz Görev Grubu'nda yer alan TCG Gediz yerine TCG Giresun gemisi görev alacak. Görev değişimi 3-5 Şubat tarihleri arasında yapılacaktır. Doğu Akdeniz'de 22 Ocak'ta başlayan ve komutasını devraldığımız NATO Deniz Muhafızı 2025 yılı 1. Odak Harekatı 6 Şubat'a kadar devam edecektir. Denizde durumsal farkındalık, denizde terörizmle mücadelenin desteklenmesi ve denizde bölgesel güvenlik kapasite inşasına katkı sağlanması görevlerinin icra edildiği NATO Deniz Muhafızı Odak Harekatı'na TCG Salih Reis Fırkateyni, TCG Piri Reis denizaltımız ve bir deniz karakol uçağımız ile katılım sağlanmaktadır. Piri Reis denizaltımız ilk defa NATO faaliyetine iştirak etmektedir. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca arttırılmış teyakkuz faaliyetleri bünyesinde yürütülmekte olan esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında 28 Ocak'ta Romanya hava sahasında icra edilen Entegre Hava ve Füze Savunma Harekatı faaliyetine 2 adet F-16 uçağımız ile katılım sağlanmıştır. Yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetlerinin arttırılmasına yönelik faaliyetlere de devam edilmektedir. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda SARP kuleli geliştirilmiş zırhlı personel taşıyıcının muayene ve kabul faaliyeti tamamlanmıştır. Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. Millî Savunma Üniversitesi askeri öğrenci aday belirleme sınavı geç başvuruları bugün sona erecektir.
Dün itibariyle açıklanan Şubat, Mart ve Nisan 2025 dönemlerinde silah altına alınacak yedek subay, astsubay adayları ile erlerin sınıflandırma sonuçları E-Devlet kapısından, askerlik şubelerinden ve msb mobil uygulamasından öğrenilebilecektir. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, sınır ötesinden başlayarak hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasına, tüm terör örgütleriyle etkin ve kararlı şekilde mücadeleye, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasına, uluslararası güvenlik, barış ve istikrarın desteklenmesine, geniş ölçekli tatbikatların icrasından yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesine kadar üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam edecektir.